Sevgili gençler, test dört soru bir ile devam ediyoruz. Soruyu okuduğunuzda sağ tarafta A B ile B C arasında bir ilişki vermiş. Siz B C'ye K derseniz A B iki K olacaktır. A B'yi çap demiş eğer okuduğunuzda. O halde merkez seçip T'ye bir tane dik indirmek istiyorum. Burası K, K, K olacaktır. doksanın karşısı iki K verilmiş. O halde buraya biz otuz diyelim. Burada ne diyeceğiz o zaman? altmış diyeceğiz. O halde buralar ne olacaktır? otuz, otuz olacaktır. Şimdi baktığımız zaman otuz, on iki demiş karşısı. O zaman buradaki otuzun karşısı da on iki. on iki, on iki. O zaman buranın tamamı on iki kök üç olacaktır. Çünkü K, K, K kök üç kuralım vardı. E, üç K'yı biz on iki kök üç bulmuştuk. K'mız ne gelecektir? dört kök üç gelecektir. İkinci sorudayız. A C'yi sekiz, B C'yi altı vermiş. Takdir edersin ki A B'miz altı, sekiz, ondan on olacaktır. Bakın merkez seçip F'ye dikindirirseniz burası R'dir. Burası R'dir. Burası da on eksi R'dir. Sizin de gördüğünüz gibi burada bir paralellik var. Bakın on eksi R'nin ona oranı, benzerlik yapıyorum anladığınız gibi. R'nin de sekize oranına eşittir. Sadeleştirelim, beş diyelim. dört diyelim. İçler dışı yapalım. kırk eksi dört R eşittir beş R. kırk eşittir dokuz R. R eşittir kırk bölü dokuz olacaktır.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. A B çap verilmiş gördüğünüz gibi. Açıortaylarımız var. Hmm, şimdi bakın. Alfa alfa dediğiniz zaman şu yayların da eşit olduğunu görüyorsunuz. Şöyle çektiğiniz zaman çapı gören çevre açı diktir. O zaman şununla şu eşit olduğuna göre dört ise buraya dört yazabilirsiniz. Çünkü yaylar eşitse kirişler eşittir. Ters kuralım cümleyi. Kirişler eşitse yaylar da eşit değil mi? O zaman buraya da eşitlik koyabiliriz. Yarım çember olduğuna göre buraya altmış, buraya altmış, buraya altmış diyebiliriz. Burası ne olacaktır o zaman? Yarısı otuz olacaktır. otuzun karşısı dört ise altmışın karşısına ne çıkacaktır arkadaşlar? dört kök üç çıkacaktır. Dördüncü soruda şimdi altmış derece on iki verilmiş. Bize A B uzunluğunu soruyor. Bakın merkez seçeyim şuraya. Buraya altı altı diyeyim. Merkezden teğeti dik indirelim arkadaşlar. Burası altı olsun. E burası da paralel olduğuna göre şunu şu paralel gördüğünüz gibi altmış yazabiliriz. O zaman burası otuz. Bakın otuzun karşısı altı ise doksanın karşısı ne olacaktır? on iki olacaktır. Büyük üçgende doksanın karşısı on sekiz değil mi? O halde otuzun karşısı ne olacaktır? dokuz olacaktır.
Beşinci sorumuzda birim karelere ayrılmış zeminde A ve B noktalarından geçen çemberin merkezi hangisi olabilir diyor. Şimdi buradaki püf nokta ne? Herhangi bir noktanın P'nin, T'nin, Q'nun, R'nin, S'nin B'ye ve A'ya uzaklıklarının olması lazım. Eşit olması gerekiyor ki merkez olsun. Çünkü T'nin bakın A'ya uzaklığı üç, üç olma ihtimali yok. P'nin B'ye uzaklığı A'ya uzaklığı eşit olma ihtimali yok. Başka R'ye bakalım. Bakın R'nin B'ye olan uzaklığı dört böyle, üç böyle, üç, dört, beş, harika. R'nin A'ya olan uzaklığı da bir, iki, üç, dört, beş değil mi? O halde R'nin B'ye ve A'ya uzaklıkları birbirine eşit olduğuna göre R'miz nedir? Merkez olması gerekiyor. Bu soruda B noktasının P D doğrusunun uzaklığı kaç birimdir diyor. P açısını bulabiliriz. İlk aklıma gelen o oldu. yüzden kırkı çıkartırım altmış. ikiye bölersem burası ne olur? otuz. Dışarıdaki açı nasıl bulunuyordu? Aradaki farkı alıp ikiye bölüyorduk. B noktasının P D doğrusuna olan uzaklığı da şu değil midir? E otuz altmış doksan çıktı. Bakın doksanın karşısı on sa otuzun karşısı ne olması gerekiyor arkadaşlar? beş çıkması gerekiyor. Bize kare verilmiş. E F uzunluğu isteniyor. Güzel bir soru bence. Bakın burası üç. Yavaş yapıştırdım, gördüklerim bir yazayım. Burası on sa bura beş. Bura beş. Şimdi T Y T dik indireyim. Bakın burası üç. T Y T dik indireyim. Bakın burası beş. E F'yi istiyorsa bizden kesin neyi bulmamız lazım? Merkezler arası uzaklığı şöyle bir bulmamız gerekiyor. Bakın şunu istiyor bizden. Bulabilirsiniz. Şöyle dik indirdiğiniz vakit burası beş değil mi? Şu küçük yere bir kalır. Şuraya iki kalır. Buranın tamamı da on değil miydi? Şuradan ufak bir Pisagor yaptığınız zaman yüz dört daha kök yüz dört çıkacaktır. O halde nasıl bir şekil oldu karşında? Onu şöyle bir çizeyim. Bakın şu, şu, şu. Bakın şöyle. Burası üç birim olan, burası beş birim olan ve burası kök yüz dört birim olan bir tane şekil çıktı karşıma. Bana nereyi soruyor? E, F'yi soruyor. Pardon. Şurası kök yüz dört birim. Bana burayı soruyor. O zaman şöyle bir dik indireyim. Gördüğünüz gibi bura üç olsun. Burası kök yüz dört değil miydi? Şuradan bir Pisagor'la şu x'i bulabilirim herhalde. Yani x kare artı altmış dört eşittir yüz dört. X kare eşittir kırk. O halde x ne gelecektir? iki kök on gelecektir gençler. sekizinci soruya bakalım şimdi. sekizinci soruda Çemberlerimiz var. Bakın üç birimse buraya üç birim diyelim. Buraya üç birim diyelim. Hemen ezbere merkezlerini birleştirelim. Burası da üç birim. Buraya R diyelim. Buraya R diyelim. Ve burada ne yapacağız? Takdir edersin ki Pisagor yapacağız. Hemen aklıma ne geldi? üç, dört, beş geldi. Bakalım oluyor mu? Vallahi oldu. üç, dört, beş. O halde burası da iki oldu. Çemberin çevresini, dikdörtgenin çevresini soruyor. Burası toplam altı. üç de burası dokuz. iki ile çarparsanız da dikdörtgen çevresini kaç bulacaksınız? on sekiz bulacaksınız. dokuzda bize C D F bir kare verilmiş ve karenin alanı on altı denmiş. O zaman on altı ise bura dört, bura dört olacak. Merkezini seçelim. Merkez seçip şöyle dik indirdiğiniz zaman burayı iki, iki böler. E burası dört değil mi? Şöyle indirdiğiniz zaman ne olacaktır? Size neyi verecek şu Pisagor bağıntısı? Tabii ki en güzel dileklerimizle yarıçapı verecektir. iki, dört, küçüğün kök beş katı iki kök beş olacaktır. onuncu soruda bize E F'yi istiyor. Şimdi kare verilmiş. O halde burada sekiz yazabiliriz. E F'ye nasıl ulaşacağız? Bakın şu F'den şöyle bir dik indirelim. Buraya x diyelim. E F de x'tir zaten. Burada sekiz eksi x diyelim. Burada sekiz olsun. Bakın şöyle bir şey çektiğiniz zaman çapı gördüğü için burası ne oldu? Dik. Yani kendime ne oluşturmuş oldum? Yoktan bir öklit oluşturmuş oldum. Öklit neydi? H kare P çarpı buranın tamamı yirmi eksi x. Buradan da x ne gelecektir? dört gelecektir. dört kere on altı ne yapar? yirmi yapar. Bize E F'yi soruyordu zaten. E F'miz kaç birim oldu? dört birim oldu. on birinci sorudayız. Şimdi çok şık bir soru. Yarıçapı beş birim. O halde burası beş birim, burası beş birim. Bize B D uzunluğunu soruyor. Bunu çok güzel trigonometriyle çözmek istiyorum. Bakın burası dik. Buraya alfa alfa derseniz kosinüs iki alfa komşu bölü hipotenüsten iki bölü beş değil mi? Bunu hepimiz bulabiliriz. Bu kenarda kalsın. Gelelim A ile D'yi birleştirdiğimiz zaman burası dik değil mi? Şu üçgenden bahsediyorum çapı gördüğü için. B D X dersem de kosinüs alfa x bölü on değil mi? Harika. Kos iki alfayı vermiş. Kos alfayı istiyor. Hemen şuradan bakın. Güzel seksi bir çember. Burası iki alfa. ikiye beş diyelim. Şunu beş birim uzatalım. Şöyle çekelim. Burada ne diyeceğiz? Alfa. Çünkü alfa ile alfanın toplamı iki alfa. Burası Pisagor'dan kök yirmi bir yapar. Şuradan bir Pisagor yaparsanız burası yedi, kırk dokuz, yirmi bir daha. Burası ne yapar?
Kök yetmiş yapar. Buradan da cos alfa yedi bölü kök yetmiş yapacaktır. E, x bölü on değil miydi cos alfa? E, yedi bölü kök yetmiş eşitlerseniz, yani x bölü on yedi bölü kök yetmiş derseniz o halde x'imiz ne gelecektir? Kök yetmiş gelecektir. Çok iyi bir soru. Geç. Yine tam bir üniversite sınav sorusu niteliğinde bir soru. O merkezi büyük çemberi içten teğet iki tane R birim yarıçaplı çember. O birin de yarıçapı R'ymiş. R bölü R'yi soruyor. Yani büyük R bölü küçük R. Bakın gençler, şunu şöyle çektiğiniz zaman bura R ise bura R. Merkezleri birleştirdiğiniz zaman burası R, burası küçük R. O halde burası da küçük R. Bakın şurası şuraya özdeş değil mi? iki R. O halde şuraya ne kaldı? iki R eksi küçük R kaldı. Şuradan ne yapmanız isteniyor soru? Pisagor tabii ki. Bakın R artı R'nin, yani küçük R artı büyük R'nin karesi. Büyük R'nin karesi artı iki R eksi R'nin karesi olacaktı. Şimdi Allah'a sığınıp işlem yapacağız artık. Şurada yapayım. Bakın R kare artı iki R R. Allah Allah. R kare eşittir R kare. Şunu açarsanız ne gelecek? Artı, çok çirkin oldu. dört R kare eksi dört R R artı R kare oldu. R kare R kareyi, büyük R kare büyük R kareyi götürdü. dört R R'yi de buraya attığınız zaman altı R R eşittir dört R kare kaldı. Yani altı R eşittir dört R oldu. Büyük R bölü küçük R'de ne çıktı? altı bölü dört çıktı. O da neye eşittir arkadaşlar? üç bölü ikiye eşit olacaktır.